Bodrum İlçe Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı trafik ekipleri bugün sabah saatlerinde Bitez Beldesi köy içinde emniyet kemeri, evrak ve motosikletler üzerinde uygulama yaptılar. Ekipler hafta içi hemen hemen her gün yapılan uygulamalarda bugün emniyet kemeri, eksik evrak ve motosiklet sürücüleri üzerinde kask uygulaması gerçekleştirdiler. Uygulamaya takılan sürücüler polis ekiplerini karşılarında gördüklerinde kısa süreli şaşkınlıklarını gizleyemediler. Trafikte emniyet kemeri takmayan, eksik evrakla trafiğe çıkan ve kask kullanmayan çok sayıda sürücüye cezai işlemlerin uygulandığı öğrenildi.
dört yüz elli kırk sekiz sokak yedi beş yüz iki. kırk sekiz sokak yedi beş.
Uygulamaların aralıklarla devam edeceği ifade edilirken sürücüler daha dikkatli olmaları konusunda uyarıldı.
Bunun koku var değil mi?